Evet kardeşlerim, bütün dünya maceramız bir ayet-i kerimede belirtilmiş. Arapçasıyla okudum, son kelime yetişmedi. Sadece mealiyle devam edeyim. O öyle bir Allah'tır ki her gece sizi öldürüyor. Gündüz de ne yaptığınızı biliyor. Sonra sizi yeniden diriltilecek, belli bir ecel verilmiş ömrü yaşadıktan sonra ölüm gelecek. Sonra sizi sümme ileyhi merciukum, öldükten sonra tekrar sizi diriltecek ve huzurunda toplayacak. Sonra bütün yapıp ettikleriniz, işlediklerinizden sizi haberdar edecek, hesaba çekecek. Hayır şer, iyilik kötülük, şükür nankörlük, her amelin hesabını vereceksiniz.